Kanalıma hoş geldiniz. Ayıcığımıza pantolon yapacağız. Şöyle bir paçasını ördüm. Diğer paçasını beraber yapalım. Abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız gelecek tariflerden haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen ben vakit kaybetmeden başlıyorum. İlk sık iğnemi iyice sıkıştırdım. otuz tane çekeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle takıldım. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz tane zincir çektim. Ucunu birleştiriyoruz. Kaydırmayla birleştirdim. Bundan sonra bunu da araya alıyorum. Bundan sonra her zincirin içine bir sık iğne yapıyorum. Toplamda yirmi dokuz tane sık iğnemiz olacak. Daha sonra onu keseceğiz. Eğer ipiniz kalınsa yirmi beş tane çekin zinciri. Ama benim ipim ince. Bu amigurumi ipi biraz kalın ve sert. Pantolon ipini daha yumuşak, kaba düşmesin diye daha ince bir iple başlıyorum. Siz ipinize göre zincirinizi çekin. Ölçerek yapın hanımlar. Şimdi bu sıradan sonra hep sık iğne gideceğiz. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi gidelim. Son sık iğneden sonra diğer kısmı kaydırmayla birleştiriyorum. Şimdi dediğim gibi ipinize göre zinciri ve e, sıraları ayarlayın hanımlar. Benim ipim ince olduğu için ilk sıram, daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sıra olunca diğer paçayla birlikte birleştireceğiz. Şimdi on iki sıra tamam tamamlayalım. Daha sonra paçaları birleştirelim.
on iki sıramızı tamamladık. Şimdi başlangıç yerimde, bakın işaret ipim. Başlangıç yerimde diğer baş bitiş yanına getireceğiz. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Bitişi de araya getiriyorum. Şu şekilde ipi de araya alalım. Şöyle ekledik hanımlar. Şimdi sırasıyla sık iğnelerimi gidiyorum. Bu sıramızda arttırma yok. Şöyle döneceğiz. Şu başlangıç yere kadar gelelim. Bacağın etrafını döndüm. Şimdi zincirlerin üzerine gidiyoruz. Şöyle dibe bir tane batacağım. Zincirin dibine üç zincir çektik ama dibine de bir tane batıyorum. Aralık kalmasın diye. Şimdi üç zincir çektik. üç sık iğne gidelim. Evet, çok sıkı çektiğim için hanımlar tığım da girmiyor. bir, iki ve üç. Diğer bitiş kısma geldim. Dibe batıyorum. Bakın dibe batıyorum. Şimdi bu bacağı da dolaşalım. Şuraya kadar. Bu bacağı da dolaştık. Burada da dibe batıyorum. Zincirin üzerine geldim. üç sık iğne de zincirin üzerine gidiyoruz. bir, iki ve üç. Şimdi işaret ipimi buraya takacağım. Burada arttırma yok. Bu sıramızda sıramızı dönelim işaret ipimize kadar. Ben üzerine de giydirdim. Şimdi burası daha geniş olduğu için bu sıramda on sıra on sık iğnede bir arttırma yapacağım. Bunu çıkaralım.
İşaret yerindeyiz. Yukarı çekiyorum. Şöyle bakıyoruz hanımlar. Ne yaptık? Zinciri dolaştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on dördüncü sıramız bitmiş. on beşinci sıradayız. Sayıyorum, bazen konuşurken unutuyorum, kusura bakmayın. O yüzden sayıyorum. Ezbere yaptığım için. Şimdi on sık iğnede bir artıracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane arttıracağım. Sıra sonuna kadar on sık iğne ör, bir artır yapalım. yetmiş tane sık iğnemiz var. yetmiş tane sık iğnemi şimdi beş sıra öreceğim. Daha sonra deneyerek üzerine bakacağız. Darsa arttırırız. beş sıramızı örelim, gelelim. Evet, bundan sonra arttırmayacağız. Hani giydirelim, bakalım arttıracak mıyız, gerek var mı diye baktım. Gerek yok hanımlar. Sık iğnelerimiz yeterli. Bundan sonra yedi sıra öreceğiz. yedi sıramızı örelim. Toplamda yedi, beş daha on iki sıra sanırım. Bir on iki sıramız şuradan itibaren toplamda on iki sıramız örelim gelelim. on iki sıra düz ördüm. Bence yeterli. Şöyle biraz bir sıra kadar açıklık kaldı. İsterseniz kapatabilirsiniz ama ben bu kadar yeterli gördüm. Şimdi madem üzerinde askılarını yapacağız. Tam şöyle yapalım. Şu işaret ipinden sonra bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne ördüm. Zincir çekiyorum. Zincir sayısı veremeyeceğim. Siz kendi oyuncağınıza göre boyunu ölçün. Ölçerek gidin. Şimdi ben bu zincirleri tamamlayayım. Daha sonra diğerini yapacağız. Şu şekilde çapraz olarak yapacağız. Omuz, omuzlar dar olduğu için omuzlardan düşer. Şuraya kendime göre ayarladım ve ekledim hanımlar. Şimdi sık iğne olarak şöyle ekleyemedim. Şimdi sık iğne olarak bu tarafa geçeceğim. iki. Siz kendinize göre ayarlayın. Şöyle ben üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bakalım. on bir, on iki, on üç, on dört. Bir tane daha öreceğim. Şöyle on beş bakıyorum. İpiniz kalınsa bu kadar sık iğne olmayacaktır. Benim ipim bayağı ince. Evet. Bundan sonra zincirimi çekiyorum ve çapraz bir şekilde bu tarafa geçiyorum. Zincir çektim, çapraz bir şekilde Aynı şekilde ekliyorum. Sık iğne. Evet. Bundan sonra bir iki sık iğne gideyim ki sökülme olmasın. Bir ve iki. Bir zincir çekiyorum. İpimizi keselim. Biraz uzun kestim. İçine saklamak için. Pantolonumuz tamam. Hiç çıkartmayacağım. İpimi burada bir yerde gizleyeceğim arkadaşlar. Şöyle gidelim. İsterseniz iğne ile saklayabilirsiniz. Ben şöyle bir dolaştırayım ki tamamdır. Kalan kısmı keseriz. Şunu da kaldıralım. Şimdi isterseniz bir de boyunu ölçelim ayıcığımızın. Şöyle ayaktan yirmi altı santim. Evet arkadaşlar, pantolon da bitti ayıcığımızın. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki e, projede görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.